Şehrin sesini dinle. Dinle. 104.2 Radyo Trafik. Trafik.
Ünlü televizyoncu, köşe yazarı ve TV eleştirmeni Mesut Yar bu pazara özel konuğumuz. Sevgili Mesut Yar, hoş geldiniz. Yollarda mısınız şu anda?
Yok, yolda değilim ama galiba ben ikinci köprü için rasathane sayılacak bir yerdeyim. Yani sürekli buranın trafiğinin açık olup olmadığını, nereye kadar açık olup nerede tıkandığını falan ezbere biliyorum. Çünkü evimin balkonu direkt şeye bakıyor, ikinci köprüye bakıyor. Şu anda da.
Güzel bir görüş açısı. O zaman hemen ilk trafikle ilgili bir şeyler söyleyebiliriz. İstanbul trafiği için neler düşünüyoruz Mesut Bey?
Trafik zaten hepimizin hayatının yeni bir organı diyelim.
Hı hı.
İnsan vücudunun yeni bir organı gibi oldu. Özellikle büyük kentlerde yaşayanlar için.
Hı hı. Evet.
Bu organa alışmaya çalışıyoruz ama bazen apandisit gibi iltihap yapıyor ve patlıyor yani. <laughs> Hakikaten insanı da patlatıyormuş gibi bir hissiyat yaratıyor insanda.
Evet. Doğrudur. Neler hoşunuza gidiyor? Hiç hoşunuza giden bir şey var mı? Çünkü ben konuklarımla konuşuyorum. Hep şikayet var. Hiç güzel bir şey yok mu İstanbul trafiğinde?
Vallahi İstanbul <laughs> trafiğinde hoşuma giden tek şey trafikte olmamak.
<laughs> Yani.
Bu <laughs> muhteşem bir şey.
<laughs> Bence de.
Müthiş bir duygu. Ama bunun dışında ben biraz şanslıyım. Yani diğer hemşerilerime oranla biraz daha şanslıyım. Çünkü genelde çok ana artere çok yakın bir yerde oturduğum için ve yayın saatlerim dolayısıyla da, yani gündelik iş akışım dolayısıyla da genelde trafiğin rahat olduğu saatlerde seyrediyorum trafikte.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun dışında gün içerisinde eğer ki merkeze yakın, şehrin özellikle merkeze yakın bir takım yerlerine arabayla gitmek eziyet. Hepimiz bu yüzden toplu taşımanın nasıl bir nimet olduğunun farkına vardık. Dün çok hızlı bir şekilde mesela Kabataş'la Sultanahmet arasında yaklaşık işte 6-7 dakikalık bir aralıkta alınca tramvayda gezmenin keyfi, işte metroyu kullanmanın keyfi falan, daha doğrusu toplu taşımanın bir takım keyifleri olduğunda tekrar tekrar hissedip o eski güzel günlere nostaljik bir gereklilik olarak geri dönüyoruz.
Hı hı. Çok da keyifli. Hı hı.
Gayet iyi.
Ne kadar güzel. Peki neleri özlüyorsunuz hazır nostalji demişken eski İstanbul'a dair? Çok tabii ki eskilerde yaşamadık ama ben hani tramvayları özlüyor muyuz?
Tabii
Anlatılanlardan, resimlerden, okuduklarımızdan.
ben biraz yetiştim. Yani bizim boynuzlu dediğimiz otobüsler vardı.
O kadar yaşlı mısınız?
Troleybüs Kurtuluş Tünel arasında boynuzlular ring yapardı.
Hı hı.
Dolayısıyla oraya yetiştiğim için, o zamanlara yetiştiğim için hani
Ama yok, o kadar yaşlı değilsiniz şimdi. Ben de yetiştim o zaman.
yok ya ben yani şöyle söyleyeyim, benim gençliğimde İstiklal trafiğe açıktı, o kadarını söyleyeyim size.
Hı hı, hı hı.
<laughs> Ya oradan hesap edin. Oradan hesap edin. Ama sonuçta şu, yani ne olursa olsun İstanbul kendi dokusu içerisinde büyüyen, büyüdükçe de tabii hacimlendikçe şartları zorlaşan bir kent.
Hı hı.
Yine de ne olursa olsun dünyanın herhangi bir kentine gittiğinizde öyle bir koku yapıyor ki burnunuzda böyle burnunuzun direği sızlıyor ve özlüyorsunuz kentinizi.
Evet, ben hiç o kadar uzak kalmadım.
Dolayısıyla
Siz kaldınız mı bilmiyorum. Kalanlar aynı sizin gibi konuşuyor tabii.
valla çoklukla yurt dışına gittim ve çoklukla hani o çok övülen kentleri gördüm. Evet, bazı şeylerde bazı hani yapısal, altyapı olarak belki bizden daha iyi durabilirler. En azından bir takım reformları daha erken yapmış olabilirler ama dokusal olarak İstanbul'un havasını ben dünyanın hiçbir yerinde bulabileceğimi düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Çok uzun Amerika'da kalanlar da işte veya başka yerlerde kalan arkadaşlarım da aynı sizin gibi konuşuyorlar. Güzel bir şey tabii. Sonra buraya gelip trafik çilesini çektikten sonra belki çok yanıldıklarını anlıyorlar ama <laughs> zamanla, <laughs> zamanla belki her şey yoluna.
<laughs> Evet. İlk uçakla Amerika.